Besin desteklerinin dünya çapında yapılan çalışmalarda en sıklıkla hasta çocuklarda kullanıldığı gösterilmiştir. Sağlıklı çocuklarda genellikle yüzde onlarla yüzde kırk beşler arasında kullanılmakla birlikte hasta çocuklarda besin desteği kullanımı sıklığı yüzde yetmiş beş civarındadır. Ve bu oranlarda yapılan çalışmalara bakıldığında annelerin genellikle besin desteklerini kullandıklarında içindeki prospektüsleri sadece ne işe yaradığını öğrenmek için okudukları, yan etki konusunda herhangi bir bilgilenme yapılmadan bu ürünleri kullandıkları görülmüştür. Bu açıdan da dikkatli kullanmak gereklidir.